Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yani tek savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar burada şu arkadaki rakipler rushlıyordu sanırım. Çok sevmediğim haritalardan biri ama bakalım yine oynayacağız. Yani sevmeye çalışıyorum yavaştan arkadaşlar. İnşallah başarabiliriz. Çok lag yok gibi inşallah. İlk oyunum bugün bu arada. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Hemen hızlı şekilde gelecek, gelecek, gelecek. Ya bu da haritada sevmediğim, en sevmediğim şeylerden biri yatak böyle yan abi. Direkt hızlı hızlı kaplayasın geliyor, yapamıyorsun onu. O olaya biraz gıcığım. O arkadaş var mı oyunda? Abi şu taraftakinin nereye rushlayacağı önemli. Elmas burada. İnsan elmasa rushlar önce değil mi mantıken? Tabii 3-5 blok gidip şöyle bakacağım. Bu arada arkadaşlar Bed Wars'tan devam için videolar beğenmeyi unutmayın. Tamam. Allah belanı ya abi, niye konsantreni bozuyorsun ki ya? Size bir şey söyleyeyim, benim komşuyla yan tarafa uğraşıyor abi. Bu güzel haber. Abi <laughs> oğlum bu haritalarda niye şey yeri değiştiriyorlar ya? Birinde burada birinde orada, böyle ezber bozmak için mi yapıyorlar acaba? Ben şu mavinin nereye gideceğinden tam emin değilim. Bu arada ben rakibime saldırmayacağım arkadaşlar. Önce bir elmas alacağım. Çünkü niye de? Zaten onunla uğraşan var. Kendimi riske atmayayım. Çünkü mavi de herhangi bana gelebilir. Şöyle şuraya inelim. Hop şuna tıklayalım. 3 tane. Bir tane daha çıkar mı? 5, 4. Vallahi mavi de geliyor bize. Çabuk çabuk çabuk. 1. Hop. Ben tahmin ettiğim gibi arkadaşlar ona gitmediğimi görünce hemen terbiyesiz. Biz ona iyilik yaptık. O bize gelmeye çalışıyor. Yarım yol yapmış. Şimdi ona nane yemedin mi diyeceğiz. Hemen şu 4 taneyi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Sharpness kardeşim. Sharpness'ını geliştir. Şu, şu. İşte bu. Tamam. Şöyle yapalım. Malzeme yetersiz biraz. Aa, bunun da üstünü ben bir tık şöyle bir yünle kaplayayım. Bu arkadaş geliyor. Gel kardeşim. O kadar yanlış bir kişiyle uğraşıyorsun ki şu an. Pişmanlığın dibini yaşayacaksın ama gel. Lan Armutoski ne yapıyorsun? Armutoski. Kazma aldım bu arada arkadaşlar. Şu herif de gelebilir ha. Çok sıkıntılı bir durumdayız. Bak şimdi. Ulan gelme lan, gelme lan. Bak gel kardeşim buraya. Aynen buradayım kardeşim. Sharpness'ımla sana 2 tane vursam öleceksin gibi. Ne yapıyordu öyle? Şurayı aç. Şurayı aç. Kardeşim gel hemen ADŞ'ye bir tanış. Sen şey ha blokit falan yapmaya çalışıyorsun da yemiyor. Tutmadı mı? Tutmadı. Oy. Zırhını al. Nice. Şunları da al. Şu anlık şey almadım arkadaşlar. Fakat abi şu taraf beni çok tedirgin ediyor. Altı elma falan almadım da. Gerek var mı bilmiyorum. Şu tarafa gri kırıldı herhalde. Gri aynen bitmiş bile. Oğlum herife yukarılara yol yaptım. Herif tahmin edemedi herhalde o kadar hızlı bir şekilde geleceğimi. Hop bir dinik. Arkadaşlar bu arada geçen Twitch'te yayında. Abi akşamın bir saati girdi. Tamam abi gir gir dediler, girdik. Nasıl lag var? Yani 500 ping falan alıyoruz ama bir girdim abi. 1, 2, 3 dayandık böyle. Ne oldu biliyor musunuz? En son win aldık abi. 500 pingle win aldık. Orada bile win aldıysak harbiden.
Her yerde öttürürüz gibi geliyor. Şöyle sağa sola bakayım. Harbi efsane <laughs> oyunlar çıktı. Hani herifleri bile göremiyoruz. Ya sandığı açıyorsun 3 saniye geçiyor. Sandık öyle açılıyor yani o derece. Hani lag değildi o, resmen server'a bağlanmıyorduk ama <laughs> bağlanıyormuş gibi oynuyorduk. O da harikaydı. Twitch kanalımızda bazen öyle sürpriz yayınlar olabiliyor. Hepinizi bekleriz. Şuradan biraz malzeme al. Şöyle ve şöyle yapayım abi. Şunları da birer tık geliştireyim. Bir tık daha blok alayım. Tamam. Bunu da şöyle yapalım. Şimdi ben bu tarafa pink, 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 pink gidebilirim. Evet. Şu taraftan gelen giden yok zaten. Orası bitmiş rakip. Ne diye gelsinler. Gri'yi bitirmiş kardeşim. O diyor ki ben diyor gri'yi bitirdim kardeş. Neymiş? Rahatmış işi ya kardeşim. Rahatlık. Mümkün mü? Sen gittin yellow mellow kırıyorsun da. Komşunun komşusunu hiç düşünmüyorsun. Komşusunun komşusu bedi dururken aç yatan ne diyorum ben ya, dur. Şu an fokus olun, 4 tane bombam gitmemesi lazım. Selam. Biraz bloğum azaldı. Şu bir taneye de bir şey geliştirmek ya da biriktir abi, biriktir. Şu bir tane elması biriktir. Buradan şunu al, şunu al. Abi bu bomba biraz fazla oldu. Birazını bırakalım. 8 taneyi de bırak. O kadar ihtiyacım yok. Şimdi bir düştüğüm zaman toparlanmam uçun gerekecek ya abi malzeme bayağı bir. Ona kullanırık. Abi hiç zaman kaybetmeyeceğim bu arada. 1000 tane zaten fireball var. Şöyle bir şey yapacağım. Hemen kıracağım. Tamam, hiç zaman kaybetmeyeceğim. Hatta kill ver. Oo, bir kırılma hemen kalmışım. Abi arkadaşlar hiç şey yok. Tersten tersten base'e dönüyorum. Bitirmişiz zaten elemanları. Şöyle şöyle. Yellow nere acaba? Hatta dönerken biraz daha elmas alırız. 3 tane daha çıktıysa koruma 2 yaparız. Tamam, Pink'le 1v1 kaldık arkadaşlar. Pink nerede bilmiyorum ama ben base'ime hafiften döneceğim. Çünkü dönüp dolaşıp bana gelme ihtimalini düşünmek zorundayım. Zorundayım ne lan? Zorundayım. Yellow çünkü şu tarafta olabilir. Emin değilim. Ben de biraz hatta malzeme de alırım. Gelsin abi, bildiği gibi gelsin yani o saatten sonra. Oğlum bu yanın yan... Ha yok, tamam burası. Bizim base bir an şurası sandım da ilk bitirdiğimiz base orası. Mesela bak orada sarı bloklar var. Belki oradan gelecek herif, bilmiyoruz ki. 4 tane oldu mu orada? 3 base'de de var. 4. İşte harcamamanın güzelliği kardeşim. Abi bu ne ya? Bizim base'de neler var ya? Koruma 2. Şuna bak arkadaşlar. Üstüne üstlük base'de de 1000 tane şey var. Bunu da at. 28 tane altından ne yapacağız? Şunu artık sen 3'e al. Kırdık herifi çünkü. Abi muhtemelen ortada değilse bile ortaya gidip... Evet gördük pingi. İnviz olur mu? İnviz olur mu? Kardeşim.
Ya ben bombayla öldürmek istiyordum seni ya. Bombayla hotlatmak istiyordum. GG abi. Çok kolay bir oyun oldu. 2-3 tane 3 tane kill almışım yine. Bir saniye ben şu demin ha. Öylesine öldürdüğüm herif. Yo, every kit'te 3 kill'le. İkinci. Arkadaşlar bombayı biraz zıplayıp öteki tarafına geçip havada bir bomba atıp aşağı uçurayım dedim. Ama yine de güzel öldürdük abi. Herif neye uğradığını şaşırdı. Haritada böyle çok malzeme çıkan haritalar olduğu zaman oha ne oldu, bir an takıldı. Çok malzeme çıkan haritalar olduğu zaman daha güzel oyunlar çıkabiliyor. Bakalım dolarsa burası oynar. Ha, doluyor, güzel. Evet arkadaşlar, ikinci partımız başladı. Burada da malzeme çok çıkıyor. O yüzden ama bu diğer haritaya göre daha küçük bir harita sanırım. O yüzden çok beklemeyelim. Şöyle bir çıkıp hır hır yapalım ki gözdağı verelim abi. <laughs> 3 olsun 4 olsun, hemen yine tahtayla kaplayalım. Şöyle bıyığım falan da düzleyeyim. Bak bunlar yapma kurban olduğum böyle. Lan oğlum hata üstüne hata yaptım ya. Neyse o zaman yatağımızı iyi kaplarız en azından arkadaşlar. Şöyle hızlı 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 hızlı. Hızlı hızlı kaplayacağım diye de hata yaptım. Ama problem var mı? Yok kardeşim tabii ki. Aa, ortaya gitti bir de herif hayatının hatasını yapmaya devam ki. Niye böyle bir şey yapar anlamadım. Şu, şu. 2, 3. Şunları şimdilik buraya at. Oradan alacağım, unutmayalım. Aa, direkt ortaya gitmemiş herif. Bana gelmeye çalışmış, düşmüş. Vay armuting vay. Oğlum çok yanlış bir rota seçmişsin kardeşim. Elmasları da alıp düşmüş. Allah senin cezanı vermesin. Şimdi bak millet de bana gelecek bir yandan. Biraz acele etmem lazım. Buradayım buradayım. Hop. Kardeşim benim aradın. Adım ADŞ de buyur. Ah, tamam. Buradaki malzemeler abi dedim ya. Böyle bir artist. Şunu aç lan. Heh. Bomba. Bana biri giderse diye. Burayı tekrar al. At kardeşim şöyle. Şunu hemen. Her an biri bana kırmaya gidebilir gibi. Arkadaşlar bir elim yanıyor ya. Dün işte yayında falan da aslında ben var ya düzenli yayınlarda işte lag olmasa da şu akşamları oynuyoruz zaten yayınları. Akşam 500 ping alıyoruz abi. Şimdi bile hafif bir takılma var. Akşamlara ne olur siz düşünün. Ne olur siz düşünün falan. Hop şöyle. Tamam. Yani orada pratik yapabilsek elim fena ısınıyor. Arkadaşlar siz hep beni izliyorsunuz ya abi. Diyor abi diye bir tanesi böyle işte beni seven arkadaşlar video falan yapıyor. Altta birkaç tane teneke geliyor. Yok diyor şu daha iyi bu. Örnek verdikleri adamlar serverdan çıkmayan adamlar abi. Ben iyiyim diye söylemiyorum. Ya kardeşim ben bu işi söylüyorum her zaman. Amatörce yapıyorum ama videodan videoya oynamaya iyi değil mi arkadaşlar? 500 video çekmiş olabiliriz ama sadece videodan videoya yani. Hani başka oynamıyorum hiç. Hani belki birkaç oyun oynamış. Bugüne kadar var 20 oyunu geçmemiştir herhalde. Yok gerçi. ASMR'lar da video olarak sayarsak. Sen kimsin kardeşim? Sen kimsin lan? Bir white kalmış kırılmayan. Şu arkadaş final kill aslında ya. Şöyle bir şey yapsam bak izliyorsun. Nereye gitti lan? Nereye gitti?
Anlamadım. Hayır hayır, no no no. No no no. No no no. Aşağıda nasıl durdun ya? Ya nasıl durdun aşağıda ya? Gözünü seveyim ya. Ulan yatağı da iyi kapladık aslında. Yetişebilirdik belki. Ya şansa bala bak ya. Ben olsam var ya kesin oraya blok konmaz olurdu. White bir kırılmayan şu kurtlar sofrasında o bıdık bıdık yürüyen White olması da bir enteresan bir durum. Benim bütün konsantremi şeyi bozdu ya. Şu neydi o arkadaşın adı? Hayır hayır, no no no. O kadar da değil abi. Şimdi 3 tane Emerald'da kullanmak varken kullanamadan ölmek üzer. Yellow şu an ondan kaçtığım için bombası vardır abi, hiç gerek yok. Aa, ben belki buradan da elmas alırım diye düşünmüştüm. Bir tane alabildik. Tüh. Yellow diğer tarafa doğru gitti. Hiç koruma bir şey, hiçbir şey yok. Demir kılıç bile yok. Pisi pisine kırıldık ya. Tamam sakin. Invis jump, invis jump kardeşim. White'ı kırılacaklar birazdan. Kardeşim invis jump'ını bir de iki tane de altı elmanı al da. Altı elmanı hazırda beklet. Şöyle yap. Okey. Hemen bombayı al. Blokları al. Tamam süper. Şu kim lan? Aqua. Beni kim kırdı? Red kırdı değil mi? Acayip bir doluyum Red'e karşı. Aqua'nın da aslında yatağı yok. Şuradan geçerse avlayalım mı? Abi görünmüyor ki ya bu haritada da. Böyle şey sıkıntıları var ya. Ha ben mavi o yüzden göremedim. O zaman o da beni göremez. Ben onu göremiyorsam o da beni göremez mantıken değil mi? Ben Red'e fena bilendim bu arada beni kırdığı için. Hatta kırdım beni, goddammit kırdın demek istiyorum ona. Orada bir çatışma var, hemen dahil olmam lazım. White mode. Red. Allah! Ora boşlukmuş. Abo! <laughs> Abi intikam alındı mı? Red öldüm benden önce. Benim için o yeterli. O yeterli bak. Bak. Dedim ki benim hayatta bir gayem yok artık dedim. Beni kıranı kırdılar, öldürdüler dedim. Tamam dedim, benim hayatta bir gayem kalmadı dedim. Rahat dedim abi. Ve 3. parttayız arkadaşlar. Muhtemelen son part Air Show. Güzel bir haritayla da noktalayalım. İnşallah güzel bir oyun olur. İlk part win olunca biraz daha dalgaya trole vuruyoruz. Tabii çok base'imize falan dikkat etmiyoruz ama. Demin herif aslında bombayla uçurmuştuk. Herif sonra da blok koyarak kalmıştı. Biraz şanssızlık olmuştu. Daha doğrusu herifin yeteneği yüzünden olmuştu. Rakibim bir hareketle abi. Ben yine tahtayla kaplayıp gideceğim. 15-16 olsun. Ben yine şöyle hoppa tamamdır. Kardeşim şöyle yapıyorsun. Saat aslında 6 olmasına rağmen ping oranı yine az. Buna kurban olayım abi. Bu yine iyidir yani. Hani bazen yürüyemiyoruz bile. Yürüyemeyecek şekilde olması çok sinir bozucu olabiliyor. Şu an hiç ping yüzünden bir şey başımıza gelmedi Allah'a şükür. Tahtaya vuramıyorum şu an ama dilimi ısırayım. Hayır. Ne yapıyorsun lan? Abi bak bunlar da yeni türedi ha. Yeni türedi bu tiplerde.
Base'in umursamayan. Kardeş sen daha kimle uğraştığını bilmiyorsun tabii, öyle konuşuyorsun. Tabii kimle bridge fight attığını falan hiçbir bilgin yok. Şöyle seni bir kıralım bebeğim. Şuraya çıkalım. Ule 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 ule. Sen taş kılıç alamadan güzel akıllılık yaptı ama şöyle köşeye geçersem nane yedirme çalışmaları yapabilirim. İşte bu kadar. Kardeşim öyle kime nasıl gittiğine dikkat edeceksin. Öyle artist şekilde gidersen seni de öttürürler. Şuradan şöyle yol yapacağım. Ben ne güzel dümdüz gidiyorum elmasa elma. Herif yani. Garipler ya. Hop. Kardeşim şuradan 3 tane 4 tane olur mu? Oldu bile. Şöyle bir gidelim base'imize doğru. Base'imize de gitmek önemli çünkü. Fiyatı nedir? Fiyatı önemli çünkü bizim için. Hop şöyle yapalım. Tamam. İlk rakibimizi elediğimize göre bir sakin olabiliriz. Ulan şunu yanlış koymasam bile olmuyormuş gerçi. Bir blok eksik kalıyormuş arkadaşlar. <laughs> Kardeşim. Direkt sharpness tamam okey. Şu. Blok alıyorsun. 2, 3. Tahtayı kullanmasaydım şu an. Oy zırh olabiliyorum yine de. Harika kardeşim. Direkt rushing go arkadaşlar. İlk partım ben win almışım kardeşim. Hatta şuradan yeşil duruyor mu? Duruyor abi. Böyle dur, buradan direkt rushing go. 3, 2, 1 bak. Şurada biri var sandım. O kadar blok yetmeyebilir, geri döneriz. Arkadaşlar garip bir rushing go yapıyorum ama ortalara doğru gidip kendime yol yapmak istemiyorum. Altta da bakıyorum. Blok bitecek zaten. Base'e geri bir dönmem gerekecek. 5, 4. Tamam. Sakin. Şimdi niye böyle bir yol seçtim? Canım istedi kardeşim. Şu an elim sıcak ya. Hızlı yolda düşeceğim düşünmediğim için yaptım ki zaten düşmedim. Şöyle yaparım. Şunu atarım. 4 yaparım. Yeşil yalnız ona doğru yol yaptığımı gördüğü anda yeşil şurada. Oo, pardon. Pardon kardeşim, burada olduğunu görmedim. Kardeşim build fight mi istiyorsun? Öncekileri de istiyordu ama ben çok büyük bir hata yaptım. Şöyle yaparsın. Bu adam ne böyle ya? Bu ne ya dedi. Ya ben de sana vurdum. Yemin ederim vurdum ya. Vallahi de billahi de vurdum. Aha, adamsın adamsın. Canım yok zaten. Hop hop hop. Koyduğum blok yine siliniyor. Silinmese trap attım ha. Başarılı. Koyduğum bloğun içine giriyor millet. <sighs> Millet blok koyuyor. Biz onun içine düşüyoruz. Herif koyduğum bloğun içine giriyor. Abi ben bunların huyunu bilirim. Bunların ortak özelliği yukarı çıkar. Bak şöyle fırsat vermeyeceğim. Şuraya çıkar. Bunların ortak özelliği budur. Sen ondan önce çıkarsan ama harikalar yaratabilirsin. Yaratamadık. Canım çok az. Atlar şimdi öldürmeye. Altın elmam var mı? Yok. Altınım var mı? O da yok. Hadi oğlum bir tane daha altın. Seni kesebilirim ama. Ben inanıyorum. Hadi be, tam rekte başlıyorum. Orada ölüyorum yani. Tam saydırmaya ben başlıyorum.
Hayır abi, öldüğümüz olaya bak ya. Ya tamamen %100 herifi trapledik. Traplediğimiz herif ping farkından dolayı bloğun içine sıkışmadı. Yani trapledik, aşağı düştü aslında o herif. Normalde yapılan o yani. Oradan geldi kırdı. Tabi tahta kılıç, hiçbir şey yok, halt yok. GG olduk abi. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Güzel oyun çıkardık. <laughs> Şey çok komikti ya. Herif herhalde diyorum bir yere gitti diyorum. Şuraya bir geldim karşımda. Bu iltifatta şurada hata yapmasam bak şurada. Şurada düştüm ya, orada gitti. Yapmasam orada da atardım ben bu herifi. Bu herifi ben her türlü öcelerdim abi. Çok eminim yani. Neyse arkadaşlar sağlık olsun. 832 winimiz de var. Dün bunun winin birini dün aldık işte. Henüz puan gelmedi. 114 yıldızı. Güzel arkadaşlar yani dediğim gibi videodan videoya keyfini oynuyoruz. Belki bile bak abartmıyorum, şu karşımızdaki adam bile belki günlük 5 saatini Bed Wars'a ayırıyor. Belki çok daha fazlasını hani ama işte önemli olan keyif almak. Ben keyif alarak ve taktiksel olarak oynadığım için nispeten daha iyi oynadığımızı düşünüyorum. Hani winler falan daha keyifli oyunlar çıkıyor. Ping farkını falan da geç abi. Ona rağmen bile oyunumuz var yani, ayıptır söylemesi. Güzel oyunlar çıkıyor. Önemli olan zevk almak, keyif almak, muhabbet arkadaşlar. Umarım ki sizler de keyif alıyorsunuzdur. Daha fazla Bed Wars'lar gelmesi istiyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın dostlarım. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.